Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Marmaris'te mahalle ziyaretlerinde bulunarak vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretlere Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü de eşlik etti. Başkan Ahmet Aras, Selimiye, Hisarönü, Bozburun, Söğüt ve Taşlıca mahallelerinde vatandaşlarla buluşarak bölgenin öncelikli ihtiyaçlarını yerinde dinledi. Özellikle Selimiye ve Bozburun'da gündeme gelen yat limanı projelerine ilişkin vatandaşların kaygı ve görüşlerini doğrudan öğrenen Başkan Aras, mahalle sakinlerinin taleplerini dinledi. Mahalle muhtarları ve vatandaşlarla gerçekleşen buluşmalarda kıyıların korunması, sürdürülebilir turizm ve bölge halkının yaşam kalitesini yükseltecek hizmetler ön plana çıktı. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü ise Başkan Aras'la birlikte gerçekleştirdikleri ziyaretlerin mahallelerin ihtiyaçlarını tespit etme ve vatandaşlarla doğrudan temas kurma açısından önemli olduğunu ifade etti. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, ziyaretlerin sonunda yaptığı değerlendirmede yerel yönetimlerin temel görevinin halkın sesine kulak vermek olduğunu vurguladı.